Türkiye'de barajlar kuruyor, sıcaklıklar Sahra Çölü'ndekine çok yakın. Şırnak'ta ölçülen elli derece santigrat Avrupa sıcaklık rekoru olarak kayıtlara geçti. Şanlıurfa'da gölgede elli iki derece santigrat anlık sıcaklık bildirildi. Sosyal medyada bir paylaşıma göre elli beş derece santigrata kadar çıktığı iddia edildi. Bu sıcaklar alarm seviyesindeki iklim krizini temsil ediyor. Akdeniz Havzası'nda Haziran ve Temmuz yağışları normalin yüzde doksan altında. Tarımda plansız sulama, hızlı şehirleşme ve artan bireysel su tüketimiyle su rezervleri hızla tükeniyor. Tasarruf önerileri havada kalırken uygulama ve denetim eksikliği bilanço ağırlaştırıyor. İstanbul'da oran yüzde elli beş, İzmir'de bazı barajlar yüzde onun altında, Ankara'da sadece yüzde on iki kullanılabilir su var. Naip Barajı Tekirdağ'da yüzde iki. Harekete geçilmeli. İklim temelli ulusal su planları, kuraklığa karşı enerji su ortak modelleri, kurumsal ve bireysel tasarruf adımları birlikte atılmalı. Çünkü su biterse hayat da biter. Suyu heba etmeyin, geleceğe nefes olun. İlk önce kendimizden başlamalıyız. Mümkün olan en az seviyede su kullanımımıza dikkat edelim. Bu paylaşımı arkadaşlarınızla paylaşıp katkıda bulunmaya buradan başlayın.